Metres parçasını insan yerine koyarsan.
Hayatım, sadece insan yerine koymadı ki. Herkesin içinde bu benim ikinci annem dedi. Annesi yerine koydu.
Doğru, doğru vallahi. Hürmet etti, baş tacı etti. Ondan sonra sen çık, bir de ondan sakladığın kızınla birlik ol. Hançeri de böyle arkasından sapla.
Olacak şey değil.
Hayat böyle işte Şennur. İyilik yap, ceza çek demişler.
Demir Bey Sevda Hanım'ı öldürecekmiş neredeyse. Öyle mi?
Hayatım ne yapsın? Ümit denilen o ahlaksız kadın hamileyim diye ortaya çıkınca...
Füsun.
Ay Şermin, çok pardon.
Ay kadın bir de hamile miymiş?
Aferin Füsun, bravo. Bir aile sırrımızı da açık ettin ya, tebrik ediyorum seni.
Ay Şermin vallahi bir anda pat diye ağzımdan çıkıverdi. Ne olur kusura bakma. Yani olaylar olaylar. Aklım hafsalam almıyor. Ben de şoktayım. Ne olur kusuruma bakma.
Ne olacak şimdi Şermin?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Kadın hamile işte, hamile.
Yamanlara bir çocuk daha mı geliyor yani?
Aa, o öyle o kadar kolay iş değil canım. Demir müsaade ederse gelir, yoksa gelemez.
Yok yok. Demir Bey katiyen müsaade etmez. Aldırtır o çocuğu.
Ümit de ondan kaçtı zaten. İlla tutturmuş ben bu çocuğu doğuracağım diye. Doğurup Yamanlara verecek, servetine ortak olacak. Değil mi?
Ay. Ay Füsun, bunlar her şeyi planlayıp gelmişler. Ama Allah'a sinirlerim çok bozuk. Ay sinirlerim çok bozuk kızlar. Füsun Allah aşkına bana bir çay söyle ne olur.
Ay nasıl bozuk olmasın hayatım. Pardon, bakar mısınız? Bir çay alabilir miyiz?
Of.
Kızın hayatım.
Ay.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.